Serdar Bey merhaba, sizi kısaca tanımak isteriz.
Merhaba, ben Serdar Parlakdağ, For Kids Hair markasının sahibiyim. Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun olduktan sonra yaklaşık yirmi yıl bankacılık ve telekom sektörünün önemli firmalarında müşteri hizmetleri ve finans birimlerinde yönetici pozisyonlarında görev aldım. Finans alanında kredi risk ve finansal planlama konularında uzmanlaşmam bana kendi işimde önemli avantajlar sağladı. Riskleri bilerek sağlam finansal hesaplamalarla en doğru aksiyonları almayı hedefleyen bir işletmeci olabildim bu sayede. Ayrıca müşteri hizmetleri yönetiminde çalışmış olmak, işletmemizin en önemli hedefi olan yüzde yüz misafir memnuniyetine ulaşmamız yolunda bize çok olumlu katkılar yapıyor.
Serdar Bey, For Kids Hair markasını sizden birazcık dinlemek, tanımak isteriz.
Elbette. E, For Kids Hair fikri aslında şu an on üç yaşında olan oğlumuz Uras'ın saç kesim sürecinde yaşadığımız zorluklardan ortaya çıktı. Bu zorlu süreçleri özellikle erkek çocuk sahibi olan ebeveynler, bir üç yaş arası erkek çocuk sahibi olan ebeveynler çok iyi bileceklerdir. Uras'ın bu süreci nasıl daha kolay hale getirebiliriz diye düşünürken For Kids Hair markasına birlikte yönettiğimiz eşim Burçin çocuklara özel bir çocuk kuaförü arayışına girdi. Bu arayışlarımız sonucunda da şu anda birlikte yola çıktığımız kuaför arkadaşlarımız Özcan Bey, Hamit Bey'le yollarımız kesişti. Uras'ın saçlarını bu süreçte yaklaşık beş yıl boyunca Özcan abisi kesti. Bunun daha iyisini nasıl yapabiliriz, daha güzelini nasıl yapabiliriz, çocuklara özelini nasıl yapabiliriz hep düşündük. iki bin on yedi yılında da ben kurumsal hayattan ayrıldığımda bu fikri hayata geçirmeyi istedim. Ve ilk şubemizi, For Kids Hair'in ilk şubesini M R Alışveriş Merkezi içinde hayata geçirdik. Tamamen çocuklara özel dizayn ettiğimiz, içinde çocukların ve çocuk kitaplarının olduğu köşeler barındıran, çocukların saçlarını daha kolay ve eğlenerek kestirebilmeleri için özel dizayn ettiğimiz arabalı kesim koltukları olan saç kesimi sırasında çizgi film izleyebilecekleri konsept bir çocuk kuaförü ortaya çıktı. For Kids Hair'de amacımız çocukların severek gelecekleri, ebeveynlerin kendilerini özellikle hijyen açısından, bu çok önemli, rahat hissedebilecekleri bir ortam yaratmaktı. Bunu da sanırım başardığımızı düşünüyorum bu yedi yıllık süreçte. For Kids Hair olarak sloganımız her zaman burada her şey çocuklara özel olduğu için buna her zaman sadık kalmaya dikkat ettik. M R A V M şubemizin gördüğü ilgi sayesinde iki bin on dokuz yılında ikinci şubemizi yine İstanbul Anadolu yakasının prestijli A V M'lerinden bir tanesi olan Akasya A V M'den aldığımız davet ile açtık. Akasya şubemizin açılışından sonra araya pandemi süreci girmesine rağmen kısa sürede misafirlerimizin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Pandemi sürecini atlattıktan sonra yine misafirlerimizden gelen yoğun baskı neticesinde Avrupa yakasında da olalım istedik ve iki bin yirmi iki yılında üçüncü şubemizi Kanyon Alışveriş Merkezi'nde Levent'te açtık. Her şubemizin bir öncekinden daha iyi olması adına konseptimizi her zaman daha geliştirmeye, Hizmet verdiğimiz özellikle sıfır on beş yaş aralığındaki kız erkek misafir sayımızı arttırmaya gayret ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de özellikle franchise modeliyle markamıza değer katacak, mutlaka kuaför sektöründen gelmesine gerek olmayan yatırımcılar ile sağlıklı ve emin adımlarla büyümeyi hedefliyoruz. Özetle For Kids Hair bizim gerçekten bebeğimizdi. Onu sağlıklı şekilde büyüttük. Şimdi en doğru adımlarla daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyoruz. Kâr marjının oldukça yüksek olduğu, kolay yönetilebilir olan, deneyimlerle belirlediğimiz iş yapış şekillerine sadık kalarak misafir sürekliliğinin kesin olduğu iş modelimizi Türkiye'ye hızlı şekilde yayabilmek için istekli ve kararlıyız.
For Kids Hair franchise süreci nasıl doğdu?
Yaklaşık yedi yıllık serüvenimizde her zaman mutlu çocuklar, mutlu ebeveynler dedik. Misafir sayımızı özellikle ağızdan ağza reklam ile organik olarak büyüttük ve özellikle sosyal medyada da yoğun bilgi görüyoruz. Bu süreçte bize onlarca franchise talebi geldi fakat bunun için en doğru zamanı beklemek istedik. Profesyonel olarak franchise sürecini yönetmeyi istedik. Bizler de sektörün dışından kurumsal hayatı bırakarak geldiğimiz için bu işte var olan fırsatı deneyimleyerek gördüğümüzden doğru iş ortakları ile markamızı İstanbul, öncelikle İstanbul, daha sonra da Türkiye'nin önemli illerinde konumlandırmayı istiyoruz. Kısaca For Kids Hair markasının belirlenmiş iş yapış şekilleri ve doğru planlamayla yüksek kar marjı sunan bir iş modeli olduğuna öncelikle kendimiz inandık. Daha sonra da franchise yönetimi için bu konuda uzman olan Franchise Company firmasıyla yola çıktık. Amacımız bu işte var olan fırsata iş ortaklarımızı da dahil ederek büyüyebilmek.
For Kids Hair anlattığınız kadarıyla farklı bir marka. Nasıl bir franchise sistemi var?
Evet.
Bunu merak ediyoruz. Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki çocuk kuaförü sektöründe Türkiye'nin ilk konsept zincir markasıyız diyebilirim. üç tane şu anda üç olan şubemizle birlikte. Kolay ve az personelle yönetilebilir olan, kuaförlük sektöründen gelmenin zorunlu olmadığı, yani uzmanlık gerektirmeyen, kar marjı benzer işlere oranla çok daha yüksek olan, rakibimizin çok olmadığı niş işimizi doğru yatırımcılarıyla buluşturarak uzun vadeli bir işbirliği yapmak istiyoruz. Franchise modelimize dahil olacak kişilere en başta deneyimlerimizden yola çıkarak doğru lokasyon tavsiyesinde bulunmaktayız. Çünkü deneyimlerimizden de yola çıkarak bir işin temelinde, başarısının temelinde doğru yerde olmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Bunun yanı sıra pazarlama ve profesyonel sosyal medya desteği de veriyoruz. Biliyorsunuz bugün sosyal medyada güçlü olabilmek, misafirlerin ilgisini çekebilmenin birincil şartı. Özellikle sektörden gelmediği için personel bulma konusunda endişeleri olan potansiyel yatırımcılara rehberlik ve yönlendirmeler yapıyoruz. Bu endişelerini ortadan kaldırıyoruz. Doğru personelle yola çıkmak ve sürekliliğin sağlanması bizim işimizde kritik noktalardan bir tanesi. Yatırımcılarımız tarafından seçilen personellere işbaşı eğitimleriyle çocuk kuaförlerini anlatıp deneyimleterek kendi süre işletmelerine yüzde yüz hazır halde gitmelerini sağlıyoruz. Bu eğitimlerimizi sadece işbaşı eğitim olarak düşünmemek gerekiyor. Bunu sürekli hale getirip tüm For Kids Hair ekiplerinin sürekli olarak güncel kalmasını sağlıyoruz. Ayrıca yatırımcılarımız For Kids Hair franchise işletmesini alışveriş merkezi bünyesinde açmak isterlerse, ki bence alışveriş merkezleri en doğru lokasyonlar, kendilerine en uygun şartlarda kiralama yapabilmelerini sağlamak amacıyla finansal modellemeler ile aktif destek sağlıyoruz. Alışveriş merkezi kiralama konusunda uzmanlığımızı yatırımcılarımız ile paylaşarak istenildiği takdirde A V M yönetimleriyle yapacakları görüşmelerde de yer alabiliriz. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. Alışveriş merkezleriyle olmak çok önemli ama burada kazançlı iş yapmanın ilk ve doğru noktası kiralamayı doğru yapmak ve en doğru yeri seçebilmek. Bu konuda da uzmanlığımıza güveniyoruz. Son olarak yatırımcılarımız talep ettiği takdirde yurt içi ve yurt dışı fark etmeksizin anahtar teslim proje sürecini de yönetiyoruz. Yani yatırımcılarımız hiçbir sürece dahil olmadan, yorulmadan e, anahtar teslim olarak son derece yüksek kar marjı vaat ettiğimiz bir işletmeye sahip olabiliyorlar. Yatırımcılarımız inşaat sürecini, inşa sürecini kendileri yönetmek isterse de belirlenmiş For Kids Hair konseptini ve standartlarını koruyabilmek adına mimari projelendirme ve denetim hizmetini veriyoruz. Özetle bizimle yola çıkacak yatırımcılarımızın ilk günden itibaren yanında oluyoruz ve win-win modeliyle ilerlemeyi hedefliyoruz.
Peki yatırımcı adaylarımız bize nasıl başvuru yapabilir ve franchise süreci nasıl işliyor?
Aslında sürecimiz çok basit. Potansiyel yatırımcı adayımızın bize talebini web sitemizde for kids hair nokta com franchise başvuru formunu doldurarak iletmesiyle başlıyor. Potansiyel yatırımcı adayımızın şubemizi açmak istediği lokasyon, hedefleri, işine ayıracağı zaman gibi kriterlere bakarak sürecimizi ilerletiyoruz. Amacımız doğru yatırımcılarla uzun vadeli süreçte markamızı sağlam adımlarla büyütmek olduğu için franchise sürecimize çok önem verdik ve en doğru şekilde kurguladık.
For Kids Hair markasına kimler yatırım yapabilir? Bu iş için uygun girişimcileri bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Aslında bu noktada belirlediğimiz kriterler var. Fakat en önemli nokta kendi işini yapmak istemesi ve bu işe maksimum zamanını ayırabilecek girişimciler. Kendi işine zaman ayırabilmek en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü biliyoruz ki işinin başında olmayan kişilerin yönettiği işletmelerin başarılı olma şansı bana kalırsa yok ve örneklere baktığımızda da yok. Kolay yönetilebilir bir iş modelimiz olduğu için daha önce bahsettiğim üzere e, girişimcilerin kuaförlük sektöründen gelmesi konusunda uzman olma şartımız yok. Bu konuda mutlaka böyle olması gerekmiyor. E, fakat hizmet sektörünü biliyor olmak, insan yönetimini yaparım, müşteri ve misafir memnuniyetine önem veririm, planlama ve organizasyon yeteneğime güvenirim diyebiliyorsanız bu iş sizin için en doğru işlerden bir tanesi diyebilirim. Biz çok güzel, dışarıdan çok iyi görünecek, mimari açıdan çok güzel yerler yapsak da, salonlar yapsak da misafir ve çalışan memnuniyetini sağlayamıyorsak o işin başarılı olma şansı yok. For Kids Hair işletmecisi olarak kendimizden de yola çıkarak bu işi kurumsal hayatta çalışmış, artık kendi işimin sahibi olmalıyım diyenlere de rahatlıkla önerebilirim. İşimiz çocuklara yönelik olduğu için özellikle kadın girişimcilerimizin çok başarılı bir şekilde For Kids Hair işletmesi yönetebileceğine yürekten inanıyorum.
Serdar Bey, bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa sizden duymak isteriz.
Ben teşekkür ederim. Bizimle beraber yola çıkacak yatırımcılarımızı for kids hair nokta com web sitemiz üzerindeki franchise sekmesi üzerinden başvurularını bekliyoruz. Onlarla tanışmayı ve çalışmayı dört gözle bekliyoruz.